Apsiyon Akademi sohbetlerine hoş geldiniz. Serbest muhasebeci, mali müşavir Apsiyon Akademi'nin muhasebe derslerinin eğitmeni Sayın Ekrem Dost'la beraberiz. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk hocam.
Hocam şimdi bugün e, soracağım soru aslında şu. Yönetimi devir ediyoruz ve harcama belgelerimiz var, defterimiz var.
Tamam.
Kanunun otuz ikinci ve otuz altıncı maddesinde belirttiği gibi bu evrakları bir dosyada saklamak zorundayız. Ne kadar saklayacağımızla ilgili sorularımız aslında bakarsanız. Devir teslim yaparken neye dikkat etmem gerekiyor? Bir de yeni devir alan dahil olmak üzere bu evraklar kaç yıl süreyle saklanmalı?
Tamam. Güzel bir soru hocam. Çünkü süreler birbirinden farklı süreler var. Önce süreleri kısaca bahsedelim. Vergi kanunlarına ve borç alacak kanunlarına uygun e, sürelerde beş yıl saklamak lazım. Ama S G K ile ilgili, işçi alacakları ile ilgili e, S G K kurumunun incelemesine tabi olabilecek belgeleri on yıl saklamak lazım. Bir kere bunları oluşturabilmek için bir arşiv lazım, dosyalama lazım. E, kanunda belirttiğiniz gibi e, bu belge ve bilgileri e, dosyalayıp bunları bir şekilde korumak lazım. Kat mülkiyet kanunu da bunu yöneticiye bu görevi vermiş. E devrederken de neleri devredeceğiz? Geldik, ben yeni başladım, siz bıraktınız, aldım, verdim, hayırlı olsun gittim. E ben ne aldım, siz ne verdiniz? Önce tutanak yapacağız hocam. Neyi devralıyorsak tek tek açık açık yazacağız. En önemlilerinden birincisi ve en önemlisi yönetim, yönetim kurulu karar defteri. Karar defteri olmadan devir olmaz. Karar defterinin olması şart. E, denetim defteri, onu da devralıyoruz. Ve diğer tüm belgeler mümkünse güzel arşivlenmiş, güzel listelenmiş, hangi dönemlere ait, hangi belgelerin olduğu e, detaylı olarak e, tutanakta yer almış. Bunların hepsine personel özlük dosyaları hakeza mutlaka, çünkü orada e, personelin iş sözleşmeleri de var. Biz neyi devraldığımızı bir kere bileceğiz. Devreden de gönül rahatlığıyla neyi devrettiğini bilecek. Varsa eğer işletme defteri, yevmiye defteri, hatta ve hatta hocam yoksa da mutlaka her yönetim yeni geldiğinde kendisinde yoksa o yapsın, envanter yapsın. Tüm demirbaşlarının bir envanterini oluştursun. Çok önemli, zor bir iş ama bir kere yapıldı mı sonra devamı gelir. Devam eden sitelerde yoksa eğer bir envanter dökümü, çünkü siz neyi devraldığınızı da ancak öyle bilirsiniz. Ben işte var olan televizyonları, sosyal tesisteki malzemeleri, yönetim binasında bulunan malzemeleri neyi devraldığımı ancak bir envanter dosyasıyla bilebilirim. Dolayısıyla bunu da yapmakta fayda var. Bu evrakların tamamını bir devir e, klasörü oluşturarak e, karşılıklı imzalayıp aldıktan sonra kendi görev süreleri boyunca en azından neyle başlayıp nerede bitirdiklerini de görmüş olurlar.